Selam arkadaşlar. Bugün try oynuyoruz. Ormandayız. Full saldırı hızı kritik bir build'imiz olacak. Karşı takım şu an burada. Dilber evin barkın yok mu? Aa bu şey. Garen Garen Garen. Ana kanaldaki Garen şu an bizim takımda. Dur. İkinci kere oyunuma denk geldi dayı adam. İsimden tanıdım. Yapıştır. Yapıştır. Ölmeyiz lan. Hop güm. Kardeşim ilk kanalda da böyle olmuştu. Gene kill bende kalmıştı. Hakkını helal et. Şimdi pompacı. <laughs> Mid'de de pompacı Elvia var. Şunu alıp mid'e gidebilirim. Şimdi Yampiri'yi aldık. Ama nasıl gideceğiz? Bak bak bak, görmediğimi sanıyor. Gördüm oğlum, gördüm gördüm. Hop onu yemeyelim. Saldırıyorum, aşağıdan bir şey geliyor. Hafif bir can olasılığım var. Tamam, mükemmel mükemmel. Her şey kontrolümün altında değil artık. Öldük beyler. %90 öldük. Bakıyoruz. Bak ölmedik. Öldük. Yani Allah belanı versin. Yaptığın iş mi Anivia? Sen kaçabilecek misin? Anivia yumurtada çıkacak. Öldü. Yumurta doğdu. Kaçırdı falan filan. Okey, güzel. Şimdi ilk tem direkt şöyle yapalım. Aynen. Çıkalım. Beyler şimdi ilk olarak Q fulluyoruz ki daha hızlı şey olsun. Kritiğimiz gelsin. Mid kayıp. Burası da Yampir burada, tamam. Aha. Gene mi sen lan? Gene mi senden bu sefer Anivia yok baba, ne yapacaksın? Of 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 of, benim vuruşlara bak abi. Kritik yok üstümde ama güzel. Topladım, şimdi sana geliyorum lan. Buradan geçersem. Az bakayım bir vurdurttur. Lan oğlum uçacak mıyım ben? Şuradan kalın duvardan geçemem. Yemlese kesebilirdik ha. Bakayım geçemezsem patates oluruz. Burada bir şey yok. Yani nasıl uçayım oraya? Afk taklidi yapıyor şu an. Aha, 7 taklidi. Hop selamünaleyküm. Öldü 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 öldü. Ölmeme şansı yok. Hadi kritik. Tamam. Taktik maktik yok abi. Bu kadar. Tık aldım mı süpersin. Şimdi topa tekrar çıkabilirim. Önce şurayı alayım. Jace durumun ne bizim? O Garen gitmiş gene. Annen elimde. Ha. Annen üçlemde falan yazıyor. Bunun manası yok. Bu zorluyor. Aha çok güzel yerde yakaladım moruk seni. Aha. Aha kritiğim gidiyor, çabuk gel. Çabuk gel çabuk gel. Aha kule vuruyor lan. <laughs> Hehe adamsın lan kule. Vallahi billahi. Gel kardeşim al farmlarını. Çok kısa böldüm arkadaşlar. Sana özel mağaza gelmiş. En çok oynadığınız karakterlerin kostümleri çıkıyor burada indirimli bir şekilde. Oo. Ve daha da indirimli şekilde hesap.com.tr'den ucuz RP'lerinizi alabilirsiniz. Oyun içinden daha ucuz ve tüm sitelerden daha ucuz. Tüm linkler açıklama yorumda. Oradan kayıt olmayı unutmayın. Ve sağ üstten ücretsiz bir şekilde tüm çekilişlere de katılabilirsiniz. Benim çekilişim de tam ortada. Aşağıda benim referans linkim var. Öptüm, devam edelim. İyi alışverişler.
Aha 6 oldum. Şimdi dönüyorum. O itemi de bitirmişim. Beyler Kraken'i çektim şimdi. Mid kayıp. Bot bir kapışmadan çıktı. Ejder gitti. Okey. Demek ki ejderdesiniz. Gelir mi lan maviye? Hemen bakalım. Yampiri alıyor olabilir. Aha vallahi Yampiri alıyor. Vallahi Yampiri alıyor. Selamünaleyküm. 6 levelsin. Bakalım nereye kaçabileceksin. Kışkırdın. Benim kritiğim var ay sokayım ya. Onu istiyorum istiyorum. Geleceğim. Merak etme. Bak bunlar hep taktik baba. Merak etme. Merak etme. Her şey kontrolüm altında. Bunun pasifi yok. Nereden anladım? İsminin levelin yanında. Oo, yavaş yerler yaş. Öleceksin. Zorlama şansını. <gasps> Devamı geldi. Hop Faker. Lan soldan kaçtık bir de olmadı. Tut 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 tut. Of. Çok tuttu bizi. Çok tuttu bizi. Yetişebilir miyim? Bir daha Q gelecek. Allah'ım bir de bitkinlik atıyor. Çok güzel. Levelin yanında kartal simgesi olunca beyler pasif oluyor. Zek'te de aynı, yoksa olmuyor. Ufak bir detay bilmeyenler için. Bu adam gelir buraya. Aa saldırı hızı kasıyor. Bak AD kasıyor. Manyağa bak. Kırmızına gelmeyeceğim mi oğlum şimdi sen? Aa vallahi geldi. Vallahi geldik. Beni öldürmenin imkanı yok. Beni öldürmenin imkanı yok. <laughs> Asist alamadın, sorry. Beyler bir tur dönecektim ama Mide Morgana gelmiş. Bir de o çok iyi koydu. Çok iyi koydu. Gene bana mı atacaksın? Oğlum tam Q atar animasyonu değil miydi o? Bak şu an pasifi var mesela bu elemanın. Bakalım ne yapabileceğiz. Aha. Öldürürüm ya. Öldürürüm öldürürüm. Vallahi öldürürüm. Ultiyi bize boşuna vermediler. Şşş, relax. Aa top ölmüş. Oo cana bak. Aha dursan orada. Dursan orada geliyorum. Lan bende de can yok ki. Bir fullenelim. Keser mi bizi? 50-50 beyler dönüyor. Tam gelişine bana Q atsa belki E'sini kullandı ama. Oo öleceğimi sanmıyorum. Hadi be. Hayır. Olamaz. Döndük şimdi sonraki item. Ayakkabıyı aldık. Nerede benim itemim? Aha bu. Bunu alıyoruz. No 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 no. Bu video çıksın. Oğlum Yorick bir daha ölmüş. Yorick sana ne yapıyorlar? Adam kurtları aldı. Aha. Voli göründü. Voli nereye geliyor? Şunları alayım da bir dakika. Gel lan gel. Geleceksin oğlum. Geleceğin gel bura. Aha. Morgana da orada. Buradan mı geliyor? Hello. Sürpriz. Sürpriz. Bak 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 hareketlere bak Morgana'nın. Ben sabitliyken vuruyorum. İşin kötü tarafa yaklaşırsam Morgana öldüreceğim seni de. Kaçacak yerim yok. Sana vuruyorum. Öl be. Çok iyi. Bir saniye sonra falan Q'su gelecekti elemanın. Arkadaşlar şu an videoyu beğenebilir misiniz? Hoşunuza gidiyorsa üşenmeyin lütfen. Braum. Tutabilir misin onu? Tutmazsan ayıp ederim diyorsun. Aa, olmaz. Olmaz olmaz. Stanat geleceğim. Stanat geleceğim.
Adamsın sen. Sen adamsın. <laughs> Kuduruyor var ya şu an Caitlyn büyük ihtimal. Ben bir döneyim. Şu ana kadar da video hoşunuza gidiyorsa lütfen beğenmeyi unutmayın. Cidden çok önemli her like. Herkes unutuyor. Abone de olabilirsiniz. Bu da bitti şimdi. Sonraki item kritik olacak bir tane daha. Bir bakayım hemen hızlıca. Şu. Para etmiyor. Jace. Adamı koridordan kaçırmışsın Jace. Allah belanı vermeye. Oo, bırak orayı. Ultim yok. Sıkıntı mı olabilir mi bize bu eleman? Bir deneyelim. Ne yavaşlatmışım be. Öldük beyler. Vallahi öldük ha. Kaçayım ben. Kaç ogün. Şimdi EQ geliyor. Uf. Yapma ya. Yapma ya. Bu bir hataydı. Bu bir hataydı. Ya da hata değildi. En başta girecektim. Yavaşlattığım gibi uzattığım için böyle oldu. Ve laf geldi. Oğlum sana bilendim. Adamsan FF verme. Seni 3-20 yapayım. No problem diyor. Hadi bakalım. Çok eksiğim vardı sana girdiğimde. Sen şimdi bittin. Var mı ona bir şey? Var mı ona bir şey? Uf, kışkırtma geldi. Pasifi var şu an. Dön böceğe. Ay o sende. Ben bunu aldım. Aha ona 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 ona. Aha benim eleman geldi. Ay sokayım ya. Hayır ya. Gireceğim ki. Ay sokayım. Aa, şu an daha da çok bilendim. Ben adama gittim, adam bana uçtu, kaldık. Kızdırıyorsun beni. Sen bana soru işareti koydun. Hadi bakalım kızalım o zaman. Bu arada ben yanlış item alıyorum. Benim ebedi almam lazım direkt. Aha. O kuş ne yapıyor abi orada? Dal oğlum dal. Dal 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 dal. Korkma. Ne yaptın ona sen? Ne yaptın birader? Ulan kule var. Tamam tamam tamam. Çok şey etme. Ultim yok. Ultim olsa girerdim senin hatırına. Rakip ikiledi. Gel lan buraya. Tamam yeter ona bu kadar. Bak hareketlere bak. Yavaşlatamadım. Önü dönüktü. Bir stun yerse girerim de o da artık çok geç. Tamam. Çok uzatmanın manası yok. Jess geldi oraya. Benim acil şu ormanı bitirmem lazım. Bak hala kapışıyorlar orada. Gelirim de nasıl? Ultim de yok. Aha. Pasif yok bunun. Ah be. Ah be oğlum bir şey tuttur da stun yesin artık bu adam. Bu adam 12 level. Bu tehlike. O kadar değil. O kadar değil. Atlamam. Dur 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 dur. Bak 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 Morgana'ya bak. Flash atıyor. Bak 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 bunlar çakal. Bizim bot nerede artık? Dikkat et. Aha bot da geliyorum oğlum. Size 3 ne olacaksınız? Tut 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 tut. Bak ya. Bir pozisyon bulamadık. Kuş yok. Geldim arkadaşlar. Aha öldük. Gene öldük la. Vallahi gene öldük ha. Vurabilir miyim?
Bunu da al. Ama hocam bir bırak da vuralım, bir standdan çıkartalım ya. 4.6 nedir be? Dur hemen ebediyi alayım. Soru işareti koyayım. 3 kişinin arasından alırım seni. Morgana'ya da ayar oldum şimdi. <laughs> Oğlum 2 vuracağım sana. Az kaldı. Benim gücümün farkında değil ha. Aa, sonraki 4 ejder bizim olmalı. Ben şu kurtu seriden bitireyim de sonrasına bakacağız. Buraya gelen bir şey var. Alabilir miyik? Geliyor mu? Gelmiyor. Benim acilen hasar olarak ebedi lazım bize. Hasar çıkmıyor. 400 vuruyoruz. Aha, voley ormana girmiş. Ne yapan burada? Tek misin oğlum sen? CS yoksa arkanda öldün. Girdi çıktı bak. Vade açıyor bak. Bak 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 bak. Bak kuleye de alınacak adam. Farkındayım, arkasını görmüyorum, gidemem. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Çıktığı yerde öldürürüz. Aldın mı kuleyi? Çok istiyorsan al. Vur. Onu yok öyle bir şey kanka. Onu sadece videolarda görebilirsin. <laughs> Öyle bir şey olmuyor. Aha, kurtu bitirdik. Şimdi sıra ebedide, ona da çok az kaldı. J. Smith'te hemen geleceğim. La Yorick, ne yapıyorsun sen bu adamla? Ne yapıyorsun? Çocukları salıyorsun. Çocuklarla mı öldüreceksin? Aa, ejder alalım. Ejder boş ver onu bunu. Üçüncü ejder. Jace'i kesmişler midde. Aha. Aha, voley arkada göründü. Saldırır mı voley? Voley saldırmaz mı be? Voley aslanım be. Dur lan. Dur lan, yerinde dur lan. Yok öyle bir kaçış. O da videolarda oluyor bebeğim. Bir şey diyeyim mi? E çok çabuk sıfırlanıyor. Şu ejderi almamız lazım. Çarpım yok ama inşallah alırız. Çek buraya, çek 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 çek. Çek çek. Çekin lan, çekin lan oğlum. Gidecek ya bu ejder ya. Bak gör. Vallahi bak gör. Şuraya geçeyim de bari. Aha aldık. Aha aldık. Ulti multi yok. Çok devam etmeyeceğim. Ebedi bitti benim zaten. Döndüm. Bir dayanın, bir eşkına girmeden durun. Hemen geliyorum. Hadi bakalım başlasın oyun. Bu ne lan? O ne lan? Bir şey geçti ekrandan. Abi de bana saldırıyor. Keseceğim mi? Keseceğim mi? Bir inandın. Bir inandın. Biraz daha inan. Gidiyorduk. Ha. Aha. Eş Caitlyn'i kesti. Yorick aşağıda geberdi. Mid'de bir şeyler dönüyor. O da gitti. Süper. Aha bu kaldı. Elimizde bu kaldı. Zonya'sı vardır onun. Oo. İyi kesti ha. Nvidia yarıyor. Biz de yaralım. Yar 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 yar. Tamam, çok yaramaz. Tamam, döndü eleman. Biz ikinci kuleyi alalım onun gibi. Oradan yaparız bir şeyler. Bir gel baron alabilir miyiz diyecektim de bak sana geldi adam. Ben de geliyorum, ben de geliyorum. Kaçma kaçma kaçma. Ama hocam geçen oyun beraber oynadık ya. Sen nasıl bir adamsın ya? Kaçma da. Nereye gidiyorsun? Saldırsın sana bu. Zıplamasını da kullansa tamamdır.
Vay arkadaş. Öyle olmamalıydı bu. Sen onu indir. Ben bunu indiremiyorum. Sıfırlandım. Tamam koydum, güzel. Oğlum ne vuruyor bunlar be? Acil kana susamış almam lazım. Bitiriyorum da. Aha, geldin geldin şu an. Geliyor bu arada. Her türlü gelecek. Artık öyle bir şey var. Kim o? Nivea. Nivea. Pasifi var. Sıkıntı, bende ulti yok. Dayı kaç. Kaç. Korkutayım ben onu. Kaç kaç kaç. Korkutuyorum. Aha aha öldük. Öldük öldük öldük. Bizim bot gelecek hala. Gelme lan. Gelme lan hayvan. Ben buraya sıkıştırdım kendimi de. İyi kaçtım bari. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok oğlum. Gel gel gel, kovala kovala. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Siz nerede kaldınız artık, hadi. Adamlar beni peşiyor moruk. Şunu alırsam gelmeye çalışacağım size. Geldim sayılır. Tabii bir şey yapamıyorsunuz ki, pasif var. Çok güzelsin. Sonrası Yorick niye bizde oynamıyor? Çok güzelsin dayı. 3, 2, 1. Öldü öldü o. Rahatta kal. Relax. Al ne oldu, parmak koyuyordun. Şey burada. Ayı burada. Ayı gel lan buraya. Gel gel gel. Kaçar gibi yaptım da yemedi. Yorick oğlum tutun lan şunu artık. Yavaşlattım. Vurun. Vurun. Çıktım. Girdim. Şşş, öleceğiz abi. Hadi ulti atıyorlar bak. Ulti atıyorlar bak. Kaç ogün. Ogün topuk ogün. Beni kovalıyor bu. Aha kaçtık. Aman Allah'ım. Yorick başta geleydin hiç böyle olmayacaktı birader be. Ben döneyim. Çok zorluyorum şansımı. Aynen döndüm. 100 gold eksik ama dur şunu alacağım. Birazdan sola boran yaparım ben. Beyler şu maviyi alıp döneceğim. Kanı susamışı bitireceğim. Sonra bendesiniz, merak etmeyin. Sakin sakin sakin. Siz sadece oyalayın. Ben o baronun içinden geçiyorum şimdi. Aha tutturdu ultiyi. Öldür onu, süpersin. Vurun lan. Vur oğlum, dalga geçmenin sırası değil, skill mi yok. Aha takımda botta hepsi bota gidecek şimdi. Aha dediğim gibi kapışıyorlar orada, geberdiler. İnşallah burada bir şey yoktur. Selamünaleyküm. Ben geldim. İnşallah görmüyorlardır. Şu an gören yok gibi. Zaten kapışıyorlar. Süpersiniz. Çok ölmeyin de baron size de gelsin. Alıyorum. İyi, gören yok, gören yok. Al o günüm. Al o günüm. Hadi. Sanki geliyor. Ha, kimse gelmiyor. Tamam. Oğlum ölmeyin lan. Baron size de gelsin lan. Yapmayın be. Dur be oğlum, vuralım be. Tamam baron aldık, döndüm. Sakin olun. Ya öyle eliniz boş kalır. Tut oğlum şimdi orayı. Tut oğlum. Bu hayvanlar, bunlar hayvan. Bunlar yaklaşılmaz. Hayvan.
Al lan. Al lan. Al lan, girmem oğlum. Bekliyorum. Bekliyorum, çok fazla sisi var. Bekliyorum. Aha tuttum. Aha tuttum. Vur. Vurabilir miyim artık? Tamam gel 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 gel. O da olur. O da olur. Lan nasıl yedik onu? Sıkıntı yok, ben canı fulluyorum. Devam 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 devam. Fullledim fullledim fullledim. Bir de yavaşlattım. Aha seninkini yemedi, benimkini yedi. Öldü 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 öldü. Devam. Yat aşağı. Ejder ruhu gitti. Önemli değil. Yersiniz onu. Ben yarıyorum buradan. Güzel yersiniz değil mi? Yiyemiyorlar la. Oğlum. Gel vuralım ya. Vuramıyoruz. Vuruyoruz. Kısmen bir şeyler oluyor. Ölmüyor. Takım geberdi. Yaparsınız be. Heh. Sonunda Yorick geldi oraya. Ne yaptın? Kestin değil mi onu? Mükemmel. Win win. Şimdi iki kuleyi alıp bırakacağım. Bitirmeyeceğim. Bak gör. Oğlum al bu avans sana. Avans verdim sana, bitirmedim. Tamam mı Caize? Caize. Benden o kadar kolay kurtulamayacaksın. Salak Yörük, ne yapıyorsun? Gönderin lan buraya birini. <laughs> Gidip bitireyim mi? <laughs> Kimse gelmiyor. Kimse görmüyor mu? Ve sen hala arkalarındayım. Yükümü topluyorum. Oğlum ben sana avans verdim. Sen ne diye bana saldırıyorsun? Çok ayıp. Ama beyitlerim. Beyitlerim beyler. Relax. Çok güzel bir ulti de. Yemedi. Önünü ben kapattım onu. Kaçamaz kaçamaz. Vurun. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Ay sokacağım itmene ya. Bir dur la. Bir dur la. Bir dur la. Vuralım la. Sonra? Ölmüyorum oğlum, ölmüyorum. Aha ayı geldi. Ayı geldi. Korkudan ulti bastım, anasını satayım. O da gitti. Devam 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 devam. Aa, yavaşlattım size. Gerisi sizde moruk. Ben çok yaklaşamıyorum. Şimdi yaklaşırım ama. Kaçma oğlum. Kaçma, ne oldu? Asıp kesiyordun. Asıp kesiyordun. Ne oldu oğlum? Kaçacak yer yok ona. Kaçacak yer yok ona. <laughs> Bak avans vere vere yok ettim sizi. <laughs> Evet arkadaşlar, çıkarken videoyu beğenebilirsiniz. Sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. <laughs> Öpüyorum, bay bay.